Değerli izleyiciler, Uşak gezimizde bugün Sultan Çiftliği'ndeyiz. Sultan Çiftliği adına yanımızda sahibi Murat Ercan var. Murat Bey, bu tesisi kurmak fikri acaba sizde nasıl oluştu?
Bu fikir köyümüzde bir çiftliğin olmasını lise yıllarından istemekteydim. Şartlar emekli olduktan sonra kısmet oldu. TDK destekleriyle çiftliğimizi 2015 yılında inşaatına başladık. 2016 yılında hayvanlarımız geldi. 2016'dan sonra da devam etmekteyiz. 120 hayvanla başladık. Şu an 240'lardayız. 310'lara kadar çıktık. Bu çiftlik yeni yatırım yapmadan 230 ile 280 arası devam edeceğiz. Yıllık gebe düve üretimlerimiz var. Gebe düvelerin bir kısmını sürüye katıyoruz, bir kısmını satış yapıyoruz. Ari bir işletmeyiz, hastalıklardan ariyiz. AB onaylı bir işletmeyiz. Kendi içerimizde elektriğimizi üretiyoruz. Bir kısmı şebekeye veriyoruz, interkonnekte sisteme. Ayrıca korumalarımız var, paratonerimiz, itfaiye hatlarımız. Geri dönüşüm olarak çıkan sıvı gübrelerimizi biyogaz tesisine tankerle gönderiyoruz. Daha önce separatörle sıkıp sıvı ve katı olarak ayırmaktaydık. Şimdi biyogaz tesisine direkt gönderiyoruz. İşletmemiz buzağı yetişimi, ishallerimiz tamamen kesilmiş duruma geldik. Yıllık kayıplarımız %1'lere kadar düştü.
Murat Bey, bu işe acaba nasıl girdiniz? Bir hevesle mi girdiniz yoksa bir ticari atılım olarak mı burayı gördünüz? Daha sonra süreç nasıl işledi sizde?
Her ikisi de var. Bu hayvancılığı proje olarak yapmak istiyorduk zaten. Yıllarca bunun bir ön deneyimim sadece lise yıllarında köyden 3-5 hayvanla büyütmekle geçiniyorduk. Bunu projesi olarak büyük bir tesis kurmaya şey yaptık. TDK destekleriyle de buna girdik. İl tarım destekleriyle devam ettik. Buradaki şeyimiz iyi bir işletme olmak. Uşak'ta bir numara olmak için elimizden geleni kurumsal olmaya çalışıyoruz.
Piyasa koşulları ve piyasa durumu hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Son 2 yıldır piyasa bayağı sıkıntılı. Hem kuraklığın getirdiği yapılar hem yem fiyatları. Kuraklıkla beraber mazot ve gübre artışlarıyla kaba yem fiyatlarının yüksek olması. Bunlar biraz sıkıntı yaratıyor. Ama ona rağmen ayakta durmaya çalışıyoruz. Daha dikkatli, daha kontrollü bir sistemle kaliteli süt üretip daha yüksek verim almaya çalışıyoruz. Durumu öyle kurtarmaya çalışıyoruz.
Peki gördüğümüz kadarıyla burası gayet büyük bir tesisimiz ama bu tesisi daha büyütmeyi düşünüyor musunuz? İleriki projelerinizde bunlar var mı?
Var. Bir sonraki aşamada gebe düve işini artırmayı planlıyoruz. Artı besiyi de yapmayı planlıyoruz. Piyasa şartları biraz olgunlaştıktan sonra çevremizde genişlemeyi düşünüyoruz.
Peki bu hayvanlarımızın yem işini nasıl çözüyorsunuz?
Kendi bölgemizden çözmeye çalışıyoruz. Ana giderimiz sılaj ve yonca. Sılajı bu bölgede ön anlaşmalı ekim yaptırıyoruz. Bize ekim yapıyorlar. Dönemi geldiğinde de biçip burada sıkıştırarak kullanıyoruz, turşuya çeviriyoruz. Yonca ve samanı da bölgesel olarak alıyoruz. Ama dışarıdan da aldığımız oluyor, bölge dışından da. O şekilde şey yapıyoruz. Genel ekimlerin belli oranda da kendi ekimimiz var.
Değerli izleyiciler, şimdi yanımızda Sultan Çiftliği'nin veteriner hekimi Yahya Tatlı var. Yahya Bey, burası ayrı bir işletme. Öncelikle bize ayrı işletmenin özelliklerinden bahsedebilir misiniz biraz?
Şöyle, Ari İşletme Bakanlığımızın belirlediği özellikle hastalıklardan arındırılmış işletme anlamına geliyor. Özellikle de bakanlığımızın belirlediği belirli süreçlerde kan analizleri ve numunelerle işletmemizin herhangi bir hastalığa maruz kalıp kalmadığını kontrol altında tutmak amacımız. Tabii ki buradaki süt üretimi piyasaya sunulurken bu hastalıklardan ari olarak sunulduğunda buna göre hem farklılıklar gözetiliyor hem de toplum sağlığı korunmuş oluyor.
Ayrı işletmenin özelliklerini nasıl koruyorsunuz?
Özellikle burada koruyucu hekimlik uygulamaları devreye girmekte. Tabii ki hayvanlarımızın sağlığını korumak için aynı insanlarda olduğu gibi dönemsel aşılamalarımız, çevreden gelecek tehditlere karşı bizim öncelikle aldığımız önlemler var. İşletmemizin giriş çıkışının kontrolü, sürekli yaptığımız rutin olarak uygulanan analizler, hayvanların sağlıklarının yakından takip edilmesi ve koruyucu hekimlik uygulaması çerçevesinde yaptığımız aşı uygulamalarıyla işletmenin sağlığını korumaya çalışıyoruz.
Yahya Bey, ayrı işletme olmanızdan dolayı yemde bir farklılık var mı diğer hani işletmelere göre?
Tabii ki farklılıklar var. Şöyle biz diğer işletmeler, yani çevremizdeki aile hayvancılığıyla çiftlik hayvancılığında özellikle yemlerde de, yem noktasında da, tedarik noktasında kullandığımız ürünlerin özellikle analiz edilerek işletmeye kabul edilmesi burada en büyük farklılığı yaratan nokta. Tabii ki onların da rutin olarak aflatoksin dediğimiz Küf analizleri, daha sonra özellikle besin değerlerinin kontrolü, hayvanların sağlığını korumamızda tabii ki beslenmenin en önemli nokta olması nedeniyle bunların da rutin analizlerle takip edilmesi bizim için çok önemli.
Burada acaba hangi cins inekler var?
Özellikle şunu bahsedeyim. Öncelikle biz ithal hayvancılık sayesinde yurt dışından Almanya menşeli hayvanlar getirdik. Buradaki hayvanlarımız Holstein ırkı olarak geçmekte. Özellikle süt verimi özelliğinden ön planda bulunan, ortalama bizim işletmemizdeki hayvanları biz seçerken de ve devamında suni tohumlama çalışmalarımızla genel yıl ortalamasında 12 ton civarında bir hayvandan verim almak üzere, yani 30 ila 40 kilogram arasını baz alarak üretim yapmaktayız.
Ari işletme olmanız süt fiyatlarını etkiliyor mu? Sizdeki süt fiyatlarıyla dışarıdaki süt fiyatları arasındaki farklılık nedir?
Tabii ki en önemli farklılık bizim verdiğimiz sütün kalitesi, özellikle protein, yağ oranı ve içerisinde hastalık yaratan bakteri yükünün çok düşük olması ya da hiç bulunmaması noktası bize diğer üreticilere göre avantaj sağlamakta. Tabii ki bizim satış yaptığımız firmalarda buna göre bize fiyat vermek durumunda kalıyor. Yani aşağı yukarı şöyle belirtebilirim. Piyasa fiyatından %10, %20 civarında daha farklı bir satış gerçekleştirebiliyoruz.
Damızlık üretiminiz var mı? Dışarıya bunları satıyor musunuz? Bu konu hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki damızlık üretimimiz bulunmakta. İşletmeyi kurarken en önemli hedeflerimizden birisi de buydu. Hem elimizdeki hayvanların devamlılığını sağlamak, hem ülke hayvancılığına katkı sağlamak üzere işletmemizde dışarıya talep eden üreticilerimize de dönemsel olarak gebe düve satışımız bulunmakta. Tabii ki şu an piyasanın genel olarak bir durgunluk yaşaması, hayvancılıkla ilgili çekilen sıkıntılar nedeniyle biraz durgunluk var. Ama hedefimiz inşallah bahar aylarına biraz daha buradan gebe düve yetiştirip hem kendi sürümüzün devamlılığını sağlamak hem de çevremizdeki yerlere üstün genetiğe sahip hayvanlar vermek bizim en önemli amacımız.
Teşekkür ediyoruz Yahya Bey verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için. İyi çalışmalar dilerim.
Teşekkür ederiz.